Merhabalar İkizler Burcu arkadaşlarım. Bakalım 2023 senesinde sizleri neler bekliyormuş. Şöyle hep birlikte bakacağız. 2023 senesinde İkizler Burcu arkadaşlarım neler yaşarlar, onları neler bekliyormuş. Şöyle bir bakacağız sizlerle. Bakalım kartlarım neler söyleyecek sizinle alakalı. 2023 senesi nasıl bir fırsatla gelecek sizlere? Şöyle bir bakalım. Anlık enerjilerde hep birlikte keyifle bir açılım yapalım sizlerle. Şimdi 2023 senesinde İkizler Burcu arkadaşlarım sizlere şöyle bir baktığım zaman iyi ekilmiş tohumlar var hayatınızda. Evet, harekette hani geçici bir duraklama, geçici bir yavaşlama yaşayacaksınız ama bütün bunlar sizde gereksiz endişe oluşturmasın. Sizler artık hani diyorsunuz ki ben çok emek verdim, verdiğim emeklerin karşılığını almak istiyorum diyorsunuz. Birazcık hani bu 2023 senesinde olaylar sanki yavaşlamış gibi gelse de her ne kadar da aslında olayların öyle olmadığından bahsediyor. Sizlerde bir ya seyahat o planı söz konusu ya bir düzen değişikliği, yani bir yolculuk söz konusu. Bir yerden başka bir yere taşınabilirsiniz. Hani eğer ülke dışına taşınmak istiyorsanız, yurt dışında yaşamak istiyorsanız yurt dışına gidebilirsiniz. Yurt dışındaysanız kendi memleketinize gelmek istiyorsanız da kendi memleketinize geri dönüş yapabilirsiniz. Yurda dönüş yapabilirsiniz. Böyle bir enerji söz konusu. 2023 yılında birazcık tabii ki böyle artık köklerinizi sağlamlaştırdınız, güzel temeller attınız, iyi ilişkiler kurdunuz. Gerek hayatta gerek işle alakalı, kariyer konularıyla alakalı çok sağlıklı ve huzurlu bir yıl sizleri bekliyor arkadaşlar. Yani bütün hayat kökleriniz sağlamlaşmaya başlıyor. 2023 yılında bir mahkeme söz konusu olabilir. Belki bir boşanmanın arefesinde olabilirsiniz ya da daha hani evvelinden açılmış olan herhangi bir dava varsa burada da kaçırılan bir fırsat söz konusu. Hoşnutsuzluk ve sıkıntı yaşayabileceğiniz durumlar olabilir. Gözlerinizi fırsatlara açmanız gerekiyor.
Yani kartlar aslında şunu söylüyor. Yani 2023 yılında mahkemeyle alakalı herhangi bir konusu olan İkizler Burcu arkadaşlarım varsa hani size diyor ki senin kaçırdığın bir fırsat söz konusu. Sen fazla çünkü hoşnutsuzsun. Yani niye? Hani bu fırsatı da kaçırmazdın da ama o kadar diyor hani açgözlülük yaptın ki kanaat etmedin, hırs yaptın, kıskançtın, hasetten gözün döndü, kendi kendini yiyip bitirdin. Yani burada kaybetme korkusuyla çok bencil bir davranış sergileyen, kendi şüphesine, rekabetine, kendi işte kaygılarına yenik düşen İkizler Burcu arkadaşlarım da söz konusu. Eğer öyle bir durum yaşadıysanız hemen bu olaydan vazgeçmeniz gerekiyor. Yani güzel sonuçlar elde edebilmek için o hırslarınızdan, o hasetlik durumlarından çıkmanız gerekiyor. Eğer bunu yapabilirseniz artık kendi zihninizin içerisindeki o hapishanelerden kurtulmaya başlayacaksınız. Yani 2023 yılı sizin için tamamıyla bir yaşam tecrübesi kazandığınız bir yıl olacak. Çok önemli bir olay söz konusu, değişime neden olacak güçlü bir itiraf var. Yani kanatlarınızı açarak uçmanın vakti gelmiş burada. Yani emeklerinizin karşılığını almak istiyorsanız zamanında zaten çok güzel tohumlar ekmişsiniz. Bırakın bu tohumların güzel güzel meyvesini yiyin. Yani kıskançlığa girmeyin. Fesatlığa girmeyin. Fesatlığa, kıskançlığa giren kaybedecek. Çok net söyleyeyim. Ama yok işte bazen hani diyorsunuz ben dertliydim, benim derdim anlaşılmadı, ben nazik terbiyeli olan taraftayım, ben masum olan taraftayım ama kimse benim derdimi anlamadı veya karşı taraf benim derdimi anlamadı diyorsanız burada aslında sizin hani derdiniz anlaşılmış da karşı taraf sadece biraz sizi ertelemiş. Hani siz anlaşılmadığınızdan dem vuruyorsunuz. Ama karşı taraf da diyor ki hayır ben seni anlıyorum. <coughs> Anlamış ama karşı taraf sadece süreci biraz zamana bırakmış. Biraz tembellik yapmış, biraz basiretsizlik yapmış orada. Aslında yerinde bir erteleme kararı olmuş. Yani evet kaçırılan fırsatlar söz konusu ama o olayın öyle olması da hayrınıza olmuş. Yani karşı taraf eğer bir olayı, bir süreci geciktirdiyse aslında öyle olması sizin için hani en doğru olan şeymiş aslında. Yani sizin bazen şer gördüklerinizde 2023 yılında hayırlar söz konusu olabilir. Yani şer olan bir şey, hani kötüye giden bir şey varsa orada akışına bırakın. Akışına bırakın çünkü öyle olması gerektiği için öyle olmuştur. Sistem çünkü burada size destek veriyor. Güzel bir yaşam tecrübesi kazandıracak orada size. Yani 2023 yılı aslında İkizler Burcu arkadaşlarım, sizin iyi olan taraftaysanız, aydınlık olan taraftaysanız tamamıyla başarılı bir zaman sizin için. Size sunulan fırsatları güvenle kabul edebilirsiniz. Tuttuğunuz altın olacak. Tuttuğunuz altın olacak ama burada sadakat da önemli yani. Sadakatsizlik yapanların vay haline ama sadakatli şekilde hareket edenler. Eğer arzu ettiğiniz bir durum varsa hani özlem çektiğiniz, hasret kaldığınız hani böyle Leyla ile Mecnun gibi herhangi bir aşk konusu varsa, böyle aşkla alakalı bir durum varsa orada da bir cinsellik gözüküyor. Orada sevginiz tekrardan pekişecek. Yani burada 2023 yılında bol bol size cinsellik gözüküyor arkadaşlar. Cinsellik, sevgi, aşk aslında yani sevgi, aşk konularında da yani zirvedesiniz. Zirvedesiniz ama kendi karanlığınıza düşmeyin. Böyle kurt gibi davranmayın. Yaşlı kurt gibi hani böyle hep bana hep bana demeyin. Hani biraz sadakatli olun, biraz karşı tarafa böyle sevgiyle yaklaşın. Tek uçlu olun yani çok eşli olmayın, tek eşli olun. Eğer gerçekten dürüst olursanız sevgide de, aşkta da, kariyerde de zirveyi yaşayacağınız bir yıl sizleri bekliyor. Ama burada dediğim gibi çok ama çok dikkatli hareket etmeniz önemli. Yani kendi karanlığınıza kapılmayın arkadaşlar. Yoksa kartlarım çok güzel geldi ama burada soytarılık yapanlar, hani daldan dala gidenler maalesef evet kötü bir sonuçla karşı karşıya kalabilir. Çok büyük suçluluk duygusu içerisine girebilir. Vicdan azabı çekebilir. Kendi yani psikolojisini bozabilir ama aydınlık olan taraf sürekli kazanacak arkadaşlar. Yani iyilik 2023 yılında kazanacak. Kötülük kaybedecek. Burada da sizlerde yoğun bir tema halinde bu gözüküyor. Cesarete gelenler, hani soytarılık değil de daha böyle aklı başında işler yapan arkadaşlar gerçekten bu 2023 yılında çok güzel sonuçlara kavuşacaksınız. Yani İkizler Burcu arkadaşlarım burada 2023'te kazanmak da kaybetmek de tamamıyla sizin elinizde. Yani sizler kendi şansınızı kendiniz yaratacaksınız. Aslında yani 2023 size gümbür gümbür gelmiş. Emeklerinizin artık karşılığını almak hani hasat zamanı. Ama bu hasadı da almak istiyorsanız yani iyi işler yapmış olmanız önemli. Kötü işler yapanlar kötülük ekecekler. Yani kötü bir şey ektiysen kötülük biçeceksin. İyi bir şey ektiysen vakti zamanında iyi bir şey sahibi olacaksın. Şimdi ben burada bakıyorum. Bazı İkizler Burcu arkadaşlarım hayatında belli başlı konularda yarım kalmış, yanlış yöne gitmiş, yasak aşkların, yasaklı durumların peşinden gitmiş. Bu yasaklı durumlar da felaketi getirmiş olarak gözüküyor. Ama doğru yolda gidenler, sabırla bekleyenler, yani birazcık cesarete de geldikleri andan itibaren, sabırla ilerledikleri andan itibaren çok güzel maddi manevi yani emeklerinin karşılığını alacaklar. Ama yanlış yöne gidenler, birilerini yarıda bırakanlar, birilerini yarı yolda bırakanlar, can yakanların canı yanacak. Çok net söyleyeyim İkizler Burcu arkadaşlarım. Sizde de aynı tema geçerli. Yani burada kimsenin canını yakmamaya çok ama çok dikkat edin. Çünkü burada yani artık hayatınızda bir değişiklik, bir düzen değişikliği söz konusu. Yani bir şeyler değişiyor hayatınızda, yenileniyor. Ama ben burada bazı İkizler Burcu arkadaşlarım da böyle sırlara gömüldüğünü, hayatında bir koltukta 2-3 tane karpuz taşıdığını görebiliyorum. Bunu yapmayın. Sırlara gömülürseniz, arkadan işler çevirirseniz, hani kimsenin bilmesini istemediğiniz durumlar, sırlar yaşarsanız 2023 yılında hepsi ifşa olacak. Hepsi patır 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 ortaya çıkacak. Yani yasak aşklara girenler, insanları kandıranlar, aldatanlar, ikiyüzlülük yapanlar, hırsızlık yapanların hepsinin foyası tek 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 ortaya dökülecek. Siz siz olun İkizler Burcu arkadaşlarım.
Yani şu açılıma nazaran söylüyorum. Aman aman yani bir şeyleri kontrol altında tutayım derken yani mutlu olmaya giden yolda mutsuzluk yaşamayın. Çok net söyleyeyim. Yani mutlu olmak da mutsuz olmak da tamamıyla şu anda sizin elinizin altında. Yani çok fazla merakınız size büyük bir yıkım getirebilir. Aman yapayım canım nasılsa ne olacak ki hiç kimse bilmez ki demeyin. Çünkü birinin gözü sizin üstünüzde. Yani siz sözde sırların içerisinde gömüldüğünüzü zannediyorsunuz. Hiç kimsenin sizi görmediğini zannediyorsunuz ama yani orada aldanıyorsunuz işte. Birinin gözü sizin üstünüzde. Vallahi bir yalan yanlış bir iş yaparsanız, birinin hakkına girerseniz, çalar çırparsanız vay halinize. Hepsi patır patır ortaya dökülecek. Yani çok büyük ifşa olacaksınız. İnsan içine çıkacak yüzünüz kalmayacak. Buna dikkat edin. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.